Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün görüyorsunuz karlı bir zemindeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçede kar var. Yaklaşık 7-8 santim kar var arkadaşlar. Burada budama yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi size dal kesimlerini yaptık. Şu dalımızda şu şekilde bu dalımızda gördüğünüz gibi hem gençleştirme hem ürün budaması yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu size gösteriyorum. Kameraya yaklaştırabilirsin. İlk önce şu altında kalan birbirinin güneşini engelleyen dalları alıyoruz. Şimdi burada her zaman altta kalanı alıyoruz arkadaşlar. Geriye dönenleri de alıyoruz. Bunlar fotosentez yapamıyor. Şu şekilde günler şunları görüyorsunuz. Şu ara boşluğu şuraya boşaltıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir sıkışıklık var. Şu arayı da boşaltmamız gerekiyor. Şunu şuradan alıyoruz. Neden yapıyoruz bunu? Şuradaki sürgünler çok cılız kalmışlar. Dallar çok sık olduğundan dolayı tam gelişememiş. Bunların üzerinde bir iki meyve olmasına rağmen biz güçlü sürgün alacağımız için bunları istemiyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim işimize yaramıyor. Amacımız buralardan güçlü sürgünler elde etmek. Şimdi şunu şu aradan kalanları alıyoruz. Şuradan şu uygun bir yerden tepe vuruyoruz. Şuradan da gördüğünüz gibi buradan tepeye vuruyoruz. Şimdi dalın şu kısmına geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu dalı şimdi burada bir işlem yapmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Şu dal, buradaki gördüğünüz bu dal şu dalın altında kalıyor. Burada bir tercih yapmamız gerekiyor. Bu altta kalanı buradan aldık. Şimdi buradan gördüğünüz gibi şu şekilde rahatladı. Şimdi şuradan tam buradan bunu vurduk. Arkadaşlar. Şöyle dalı görüyorsunuz arkadaşlar. Şu dalı görüyorsunuz. Bu dalın budamasını yaptık. Hem ürün budaması hem gençleştirme budaması. Buralardan kalan dallardan ürün alacağız. Buradan önümüzdeki yıl bu yaz çok güçlü sürgünler elde edeceğiz arkadaşlar. Bu kestiğimiz yerler hepsi dolacaklar. Yine burada 3 tane dal bıraktık ocağımızda. Aynı şekilde bunu da o şekilde yapıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Buna şuradan uygun bir yerden tepe vurumu yaptık. Tepe vurumunu yaptık. Bunda fazla bir dal olmadığından dolayı olduğu gibi bıraktık bunu. Şimdi şu dalımıza da şöyle görüyorsunuz. Burada sıkışık bir dal var. Ara yerde kalıyor. Bu dalı buradan aldık. Yine şuradan şu bölgede bir güneşi engelleyen kısa sürgünleri alıyoruz arkadaşlar. Yıllık sürgün varsa yıllık sürgünleri koruyoruz. Şuradan tepe vurduk. Şu altta kalıyor. Şuradan tam buradan tepeye vurduk arkadaşlar. Dalımızda böylece budamasını bitirdik. Burada alternatif bir dal büyütüyoruz arkadaşlar. Şu tarafta bir dalımız olmadığından dolayı bahçenin de sürgünlere de kesilmiş. Burada tesadüfen bir tane dal kalmış. Bu dala da buradan bir sert vurma yapıyoruz arkadaşlar. Fazla gelişemediği için şuradan bir gözden bir sert vurum yaptık arkadaşlar. Bu sene en azından 3-4 metre olacaktır arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler.